Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bitlis yöresine ait çok lezzetli ama çok pratik lokmalık kabak dolması ya da diğer adıyla katıklı dolma tarifi vereceğim. 1 kilo kabağı yıkadıktan sonra şimdi uç kısımlarını kesiyoruz. Daha sonra kabak oyma aparatının tırtırlı yeriyle kabuklarını soyuyoruz. Böyle bir aparatınız yoksa sadece bıçağın ucuyla da kabuklarını birazcık hafifçe sıyırabilirsiniz. Veya kabuklarını hiç dokunmadan bu şekilde de kabakları kullanabilirsiniz. Kabakları 2-3 parmak kalınlığında kesiyoruz ve daha sonra hepsinin içini tek tek oyuyoruz. İçlerine oyduğumuz kabaklarımız doldurulmaya hazır. Bu arada çıkarttığımız iç kısımlarla mücver yapmak için bir kaba alıyoruz. 250 gram kıymanın üzerine yarım su bardağı ince bulgur, yarım demet ince ince kıyılmış maydanoz, 1 yemek kaşığı domates salçası, 4-5 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 diş ezilmiş sarımsak, birer çay kaşığı tuz, kimyon, kırmızı toz biber, nane ve isteğe göre karabiber, 1 çay kaşığı kuru reyhan ve 1 adet rendelenmiş soğan ilave ediyoruz ve karıştırarak iyice yoğuruyoruz.
Lokmalık dolmalarımızı iç harcımızla sıkıca dolduruyoruz. Bir kaseye 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 su bardağı kaynar su ve 1 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Tencereye dizdiğimiz dolmalarımızın üzerine bu hazırladığımız salçalı suyu döküyoruz. Üzerine dolma taşı veya tabak yerleştiriyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte yaklaşık 35-40 dakika dolmalarımızı pişiriyoruz. Dolmamız pişerken bir taraftan da sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlıyoruz. Bir su bardağı yoğurdun üzerine ezdiğimiz 2 diş sarımsağı ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Dolmamız pişti. Lokmalık harika bir kabak dolması oldu. Artık ocağın altını kapatabiliriz. Sunum için servis tabağına alıyoruz. 2 yemek kaşığı tereyağını sos tavasında eritiyoruz. Üzerine 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyoruz. Biraz karıştırıp hemen ocağın altını kapatıyoruz. Dolmalarımızın üzerine 2-3 yemek kaşığı hazırladığımız sarımsaklı yoğurttan döküyoruz.
Dolmamızı servis etmeden önce en son hazırladığımız tereyağlı, kırmızı toz biberli sostan gezdiriyoruz. Sarımsaklı yoğurt ve tereyağlı sosuyla hazırladığımız lokmalık katıklı kabak dolması harika oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.